Değerli velilerim, sevgili çocuklar, bugün bu konuyu biz sınıfta işledik. Doğal sayıları onluk birliklerine ayırma ve sayı doğrusunda gösterme konusunu sınıfta işledim. İşlem, kendileri yazılı olarak işlediler, size anlatıyor gibi anlattılar. Şimdi de evde ne kadar öğrenip öğrenmediklerini siz velilerimiz kontrol edeceksiniz. Yapılmış bir ödevdir bu. Bunu ki yaptırmıyorsunuz ama çocuklarınız size anlatıyor. Nasıl mı anlatacaklar? Sepetimizde hiç yumurta yok. Sepette hiç yumurta yoksa birliğimiz de yoktur. Birlik yoksa bu sayı sıfırı anlatır. İkincisi, sepetimizde bir yumurta var. Sepette bir yumurta varsa birlik evinde bir tane birlik vardır. Öyleyse bu sayımız birdir diyoruz. Abaküste de bir tane e, kutu ile gösteriyoruz. Bunun içinde bir birlik olduğunu biliyoruz. İki sayısında iki tane birlik vardır. İki yumurta. E, birlik evinde iki tane birlik vardır. İki birlikte ikiye, e, ikiyi anlatır bize. E, abaküsümüzde bir kutu, iki kutu, bunların içinde birer tane birlik vardır diye çocuğumuz size anlatıyor. Yine abaküsümüzde, pardon, sepetimizde üç yumurta var. üç yumurta üç birlik yapar. üç birlik üç eder. üç birliği abaküste gösterecek olursak üç tane kutu koyuyoruz. bir, iki, üç kutu ve her birinin içinde birlik olduğunu biliyoruz. üç birlik üç eder diyoruz. Burada da bu sepetimizde dört yumurta var. dört yumurta varsa birlik evinde dört tane birlik vardır. dört birlik dört sayısını oluşturur. Abaküsümüzde bir, iki, üç, dört tane birlik bulunan, içlerinde birlik bulunan ne vardır? E, kutularımız bulunmaktadır. Yine buraya geliyoruz. Sepetimizde beş tane yumurta vardır. beş yumurta beş birlik eder. Birlik evinde beş birlik olduğunu hayal edeceğiz. Ve beş birlik beş eder. Abaküste gösterecek olursak beş tane kutu sıralıyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Her kutunun içinde bir tane birlik var. Yani bir tane toka olduğunu düşünün. Her kutunun içinde bir toka var. beş tane kutudaki tokaların hepsi beş eder diyoruz. Yani beş birlik. altı sayısına gelelim. Sepette altı tane yumurta var. altı yumurta altı birlik eder. altı birlik altı sayısını oluşturur. Abaküste altı tane kutu oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her birinin içinde birlik olduğunu biliyoruz. Geldik yedi sayısı ne anlatıyor? yedi tane yumurtam olduğunu, yedi yumurta yedi birliği anlatıyor. yedi birlik yedi sayısını oluşturur. Abaküste gösterecek olursak kaç kutuyu hazırlıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her birinin içinde bir tane birlik var. Yani birer tane toka olduğunu hayal edin. Tamam mı? Geldik sekiz sayısı bize neyi anlatıyor? sekiz tane yumurta olduğunu, sekiz yumurta sekiz birliği oluşturur. sekiz birlikte sekiz sayısını oluşturur.
Abaküsümüzde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kutu oluşturuyoruz. Her birinin içinde birlik olduğunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. sekiz birlik sekiz eder diyoruz. dokuz sayısı bize neyi oluşturur? dokuz sayısı dokuz tane yumurtayı anlatır diyelim. Eşyayı anlatıyor. Ee, ve dokuz tane birlik oluşturur. Birlik evinde dokuz tane birlik var. dokuz birlikte dokuz sayısını oluşturur. Abaküse de dokuz tane ne yerleştiriyoruz? Kutu yerleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuz kutu yerleştirdik. Her birinde birer tane ne bulunuyor? Nesne, eşya veya birlik bulunuyor. Sevgili çocuklar, sıfırdan dokuza kadar olan tüm sayılar sadece bir rakamla yazılır. Öyleyse biz bunlara ne diyoruz? Bir basamaklı sayılar diyoruz. Sayı doğrusuna baktığımız zaman sayı doğrusu çocuklar noktaların birleşmesiyle oluşan çizgidir. Üzerinde sayılar olduğu için biz buna sayı doğrusu diyoruz. En küçük doğal sayımız sıfırdır. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuza kadar hepsi bir rakamla yazıldığı için biz bunlara bir basamaklı sayılar diyoruz. Geldik on sayısına. on sayısında çocuklar, evet, on sayısında bir tane on tane birlik var ama biz on birliği ne yapıyoruz? Grupluyoruz. Bir tane onluk yapıyoruz. Başka birlik kalmadığı için bir onluk sıfır birlik neyi oluşturuyor? on. on sayısı iki basamakla yazılıyor. En küçük iki basamaklı doğal sayı ondur diyoruz. En büyük bir basamaklı doğal sayı da dokuzdur diyoruz. Şimdi on sayısında, evet, gördüğümüz üzere on sayısında bir onluk sıfır birlik var. Bir onluk sıfır birlik on sayısını oluşturur. Öyleyse burada e, sıfır birlikte hiç kutu koymuyoruz abaküsün üstüne ama bir onlukta bir tane kutu koyuyoruz. Bu bir kutunun içinde bir tane böyle, yani on tane toka olduğunu düşünüyoruz, tamam mı? Bunun içinde on tane toka olduğunu, yani birlik olduğunu hayal edin. Bir onluk sıfır birlik on sayısını oluşturuyor. Evet, gelelim buraya. Burada da çocuklar, pardon, on bire on bir tane yumurtamız var. Biz bunu bir onluk bir birlik diye ne yapıyoruz? Grupluyoruz. Onluk evine bir onluğu, birlik evine de bir birliği yerleştiriyoruz. Bir onluk bir birlik on bir sayısını oluşturuyor. Bir e, birler evinin üstündeki kutuda bir tane birlik var. İçinde bir tane birlik var veya bir toka var diyelim. Onlar e, basamağının üstünde Yine bir kutumuz var ama bu bir kutunun içinde tam on tane ne var? Birlik var. Gruplanmış birlik var. Yani bu büyük bakın. Bunda bir tanecik var. Bunda on tane birlik var. on tane birlik bize on sayısını oluşturuyor. Aynı şekilde on ikiyi, on üçü, on dördü, on beşi, on altıyı, on yedi, on sekiz, on dokuzu ve yirmiyi de en son yine ben de anlatayım. Bunları annelerinize anlatıyorsunuz. Sınıfta anlattık, bir de evde anlatıyorsunuz. Yine yirmi sayısında yirmi tane bakın birlik var. yirmi tane birlik, iki tane grupladığımız zaman iki tane onluk oluşturuyor. Onluk grup oluşturuyor. Öyleyse onlar evinde iki tane onluk grup var. Ama birlik olmadığı için buraya biz birlik yazamıyoruz. Ama evimiz mutlaka var. Çünkü on, onluk varsa mutlaka birlik evi boş da olsa yanında yerini alıyor. Tamam mı çocuklar? Onun için biz bunlara onluklar, onluk sayıların hepsi iki basamakla yazılıyor. İki basamaklı sayı diyoruz. Ve birlik evinde hiç kutumuz yok. Birliğimiz olmadığı için kutu koymuyoruz. Ama onluk evinde iki tane onluk kutusu var. Yani bunların içinde ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir onluk grup. Bunun içinde de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunun içinde de bir grup daha oluşuyor. iki onluk sıfır birlik ne yaptı? yirmi sayısını oluşturdu. Ee, sayı doğrusunda da çocuklar şurada bakın dokuzdan sonra iki basamaklı en küçük sayı geliyor. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, en küçük iki basamaklı doğal sayı on. Unutmuyoruz. En büyük bir basamaklı sayı dokuz. En küçük bir basamaklı doğal sayı da sıfırdır diyoruz. Şimdi bu konuyu yapılmış olan okulda yaptığımız bu konuyu çok güzel velimize anlatıyoruz.